Okullarımız var, meraklı gazeteci arkadaşlarımız var. Gençliğin ilgisi, yani bu konuda gençliğin bir ilgisi var mı?
Şimdi iki vakıf üniversitesinde profesyonel maaşlı olarak çalıştım. İkisinden de ayrıldım kendi isteğimle. Çünkü öğrenci profilleri çok düşük. Yani 50 öğrenci benim sadece televizyon starı olduğum için başladılar. Benim anlattığım konular ilgilerini çekmemeye başladı. Çünkü yani sağ olsun aileleri onlara göre oraya para verip gönderiyorlar. O diplomalar kolay elde ediliyor ama geçen sene bir ödül aldım ben. Daha doğrusu bu sene, geçen bu Mayıs'ta. Orta Doğu Teknik Üniversitemiz bizim dünyadaki dünyanın en önemli 100 üniversitesinden bir tanesi. Bana dedi ki size üstün hizmet ödülü veriyoruz Coşkun Bey dedi. Ben niye diye sormadım. Niyesini dedi buraya geldiğinizde hocalarımız söyleyecekler. Çünkü bazı yerler ödül verir ama biliyorsunuz yani klasik verirler. Hocalarımız bir şey söylediler. Dediler ki biz üniversite olarak sizin yaptığınız belgesellerden çok faydalanıyoruz. Çünkü normalde dünyada araştırmayı üniversiteler yapar. Ama Türkiye'de hani Orta Doğu Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, baktığınız zaman Çukurova, Gaziantep, Kayseri, Fırat, bunlar devlet üniversitelerinde iyi ama özellerin böyle bir derdi yok. Özellerin bir tanesi bile ne yazık ki <laughs> güzellik yarışması yaparak yapıyor. Yani orada annenin babanın mutluluğu değil.
Şimdi
Hayır, o çocuklar bize geliyor, size geliyor yarın öbür gün. Siz düşünebiliyor musunuz? Onlarla gelecek Türkiye nasıl olur?
<laughs>
O yüzden ben istirhamım,
yani gençliğin sorum şu, gençliğin ilgisi konusunda biraz soru işareti var.
yani devlet üniversitelerine gidiyorum, mutluyum. Ama özellerde açıkçası aynı mutluluğu bulamıyorum.
Ama devlet üniversitelerinde daha tabii orada belki de yüksekokul mezunuyum diye gelenler var.
Belki burslu öğrenciler çok daha ciddi. Yani biraz annelerin kabur günlerinde benim oğlum burada okuyor psikolojisinden ötürü.
Aralığı, evet, peki.